Salgın için açıklanan tedbirler daha fare doğurdu diyebiliriz. Sanırım bu ifade ediyor. Çünkü tüm ülkede vaka sayıları dün itibariyle 32 binleri aştı. Tam kapanma sağlanmadan son alınan tedbirlerle sadece hafta sonları kapanarak bu salgın önlenmez. Yaygın test yapıp yaygın ücretsiz test yapmadan, pozitif vakaları izole etmeden bu salgın önlenmez. Halkın ve emekçilerin zorunlu işler dışındaki işleri durdurmadıkça, emekçiler işe gittiği sürece toplu taşıma araçlarıyla sıkış tepiş işe gittiği sürece bu salgın önlenmesi mümkün değil. Dolayısıyla açıklanan tedbirler 65 yaş üstüne saatlere bölmeleri, toplu taşıma araçlarını yasaklamaları, yine 20 yaş altı gençlere bir takım yasaklar getirmeleri, ev ziyaretlerine gitmeyin telkinleri vermeleri, hepsi aslında salgını engelleme veya yasakların kıyısından, köşesinden geçme anlamına geliyor. Asıl olan çarkların durması. Çarklar durmadığı sürece ve tam kapanma sağlanmadığı sürece bu salgın durdurulamaz. Ama salgının başladığı bugünden beri AKP ısrarla sermayenin kârına kâr katması için çarkları durdurmamakta ısrar ediyor. Tam kapanma niçin gerekli? Bugün sizler de izliyorsunuzdur. Türkiye'nin dört bir tarafından kamu hastanelerinde, acillerde sedyeler yok. 112'ler arandığında saatler sonra hastaya almaya gelebiliyor. Yine Ordu başta olmak üzere tüm illerde hastanelerin tuvaletleri kapatıldı, yataklar konuldu, koridorlar servis haline getiriliyor. Yani Türkiye'deki sağlık sistemi, kamu hastaneleri iflas aşamasına geldi. Aynı durum sağlık emekçileri açısından da geçerli. Çünkü salgının yükünü, tüm yükünü sağlık emekçileri taşıyor. Dün 5 tane hekim arkadaşımızı kaybettik COVID-19 nedeniyle. Sağlık emekçileri ölüyor. COVID-19'u meslek hastalığı halinde getiren bir yasayı meclisten çıkarmayan bir hükümette sağlık emekçilerini yalnızlaştırıyor, kendi başına bırakıyor.
Halkı ise suçlu pozisyonuna getiriyor. Salgında önlem alması gereken sadece yoksul emekçi halkmış gibi, işe gitmek zorunda olan yoksul emekçi halkmış gibi siz hastalığa maske, mesafe ve hijyene uymayarak hastalığı siz kapıyorsunuz deniyor. Oysa buradaki birinci sorumlu devlettir. Eğer siz zorunlu işler dışındaki işleri kapatmayıp işçilere ücretli izin güvencesini vermezseniz halk sabah ve akşam o kalabalık otobüslere biner ve işe gitmek zorunda kalır. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçen gün bir tweet attı. Şunu söylüyor işe giden işçilere: tez canlı davranır, işimize yetişme telaşıyla kalabalık demeden otobüse binersek işimize bir daha ulaşamayacağımız bir yolculuğa çıkabiliriz dedi. Yani halkla dalga geçiyor, işçilerle ve emekçilerle dalga geçiyor. İşe geç kalmanın bedelini işçiler maaş kesimi, işverenden aldığı cezayla ödüyor. Nerede yaşıyor acaba Fahrettin Koca? Bu ülkeyi yöneten Sağlık Bakanı bu ülkede değil, sanki uzayda yaşıyor ve işçilere diyor ki acele etmeyin otobüse binmek için, sakin olun. Mesaiye biraz geç gitseniz bir şey olmaz, hayatınızı kaybetmek daha büyük bir risktir diyor. Siz çarkları durdurmazsanız, iş yerlerini kapatmazsanız ve işçi işe gittiğinde, geç gittiğinde ceza almaya devam ederse siz neyin nasihatını vermeye çalışıyorsunuz? Açıkçası bu ülkeyi yönetenler nasihatlarla algı yaratarak ve halkla dalga geçerek, aklımızla alay ederek yürütmeye çalışıyorlar. Fakat kral çıplak, artık ne Sağlık Bakanı'na, ne ülkeyi yöneten tek adam rejimine, Cumhurbaşkanı'na güven kalmamış durumda. Bu açıklanan rakamların birdenbire 8 binlerden, 6 binlerden 30 binlere çıkması da bunun göstergesi. Gerçek rakamların hala açıklandığını düşünmüyor bu ülkedeki halk. Gerçek rakamları açıklamayan bir Sağlık Bakanlığı da pandemiyle aynı zamanda mücadele etmesi mümkün değildir. Salgına karşı alınacak en somut önlem 14 gün kapatma sağlamak. Bunun için de zorunlu işler dışındaki tüm işler durdurulmalı, işçilerin ücretli izni güvence altına alınmalı. Halkın temel ihtiyaçları, gıda, barınma, beslenme, ısınma gibi ihtiyaçları karşılamak üzere bütçeden kaynak aktarılmalı.
Halka yaygın, ücretsiz test mutlaka yapılmalı ve salgın sahada uygulanır, önlenir. Koruyucu önlemler mutlaka alınmalı. Maske, mesafe, temizlik diye sürekli tekrarlayan Sağlık Bakanlığı halka ücretsiz maske, temizlik ürünlerini sağlamak zorunda. Yine kamu hastaneleri bu sağlık kriziyle iflas aşamasına geldi. Özel hastaneler derhal ve derhal kamu denetimine açılmalı. Pandemi boyunca halka ve pandemi sonrasında da ücretsiz sağlık hizmeti sunmalı. Yine küçük esnaf geçen hafta biliyorsunuz Kadıköy'de ve Türkiye'nin dört bir tarafında eylem yaptı ve gerçekten durumu çok kötü durumda. Tam kapatma sağlandığında küçük esnafın kira yardımı, faizsiz kredi ve kafe, bar çalışanları başta olmak üzere tüm çalışanlara verilen kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin parasının asgari ücret seviyesine mutlaka çıkarılması gerekiyor. Sol Parti eşit, parasız, ücretsiz sağlık hizmeti için mücadele ediyor. Vergisini ödeyen yurttaşlarımız, sağlığın doğuştan kazanılmış bir hak olduğu gerçeğiyle ücretsiz sağlık hizmetinden yararlanmak zorunda. Sağlık hizmetleri için ekstra bir para ödemek zorunda değil tüm yurttaşlarımız. Dolayısıyla sağlık hizmetleri kamu eliyle sunulmalı, ücretsiz olarak sunulmalı, merkezi demokratik bir planlamayla tekelden yürütülmeli, sağlık emekçilerin, halkın yönetime katıldığı bir sağlık sistemi mutlaka ama mutlaka inşa edilmeli. Salgında da açığa çıkmıştır ki koruyucu sağlık hizmetleri sağlık hizmetinin önemli bir basamağıdır. Çünkü insanlar hastalanıp hastaneye gelip tedavi olması değil, asıl olan hastalanmadan hastalıkları engellemektir. Bu yüzden Sol Parti sağlığa bütünlüklü yaklaşır. Hastalığı engellemenin yolu da yoksulluğu engellemek, insanların yaşadığı yerleri, mahalleleri, barınmaları sağlıklı koşullarda tutmak, sağlıklı beslenmesine, bağışıklık sistemini yüksek tutmasının olanaklarını yaratmaktan yanadır. Bunun da yolu halkın gelirini, gelir seviyesini yükseltmekten geçer ve insanca yaşayacak gelire sahip olmasından geçer. Bu yüzden bütünlüklü sağlık hizmetlerine bütüncül bir yaklaşım olabildiğince önemlidir.
Bütçeden ayrılan kaynak, bu dönem sağlığa ayrılan kaynak olabildiğince düşük tutuldu ve halka kaynak aktarılmadı. Son bir şey söyleyerek bitirmek istiyorum. Dün TÜİK milli gelir verileri açıklandı. Tam kapanma için hükümet kaynak yok diyor. Fakat 2020'nin 3. çeyreğinde Türkiye 6.7 büyüdü. İşçilerin milli gelirden aldığı pay 2019'un aynı dönemine göre %26.6 geriledi. Oysa işverenin aldığı pay %61'den %63.9'a yükseldi. Bu oran ise son 12 yılın en yüksek oranı oldu. 19 milyon işçiye toplamda brüt 377 milyar kaynak aktarılırken 1.2 milyon işverene ise 697 milyar kaynak aktarıldı. Yani dünkü büyüme rakamlarına göre bu ülkede milli gelirden işçiler 19 milyon insanın aldığı pay 1.2 milyon insanın aldığı payın yarısı kadar. Dolayısıyla kaynak var bütçede ama AKP hükümeti sermayeden yana tavrını geliştirdiği için halkın hastalıkla, yoksullukla boğuşmasını seyrediyor. Halkı sürü bağışıklığı yöntemiyle kendi başının çaresini bakmaya bırakıyor, yalnızlaştırıyor. Bu nedenle bu sağlıksız, ücretli, paralı, hastalık ve ölüm saçan düzeni hep birlikte değiştirelim diyoruz.